Seçilen objeleri belirlenen bir nokta etrafında döndürmek için kullandığımız komut Rotate komutudur. Modify araç çubuğunda gördüğünüz şu komut Rotate komutudur. Komut satırına Rotate yazıp Enter tuşuna basarak da komutu çalıştırabiliriz. Veya Modify menüsünden şurada gördüğünüz Rotate seçeneğini seçerek de komutu çalıştırabiliriz. Komutu çalıştırdıktan sonra hemen komut satırına bakıyoruz. Select Object şeklinde yine iletimiz var. Select Object iletisini önceki komutlardan biliyorsunuz. Obje seç anlamındadır. Döndüreceğimiz objeyi seçmemiz lazım. Örneğin biz şu yukarı doğru dikey olan parçayı seçelim. Mouse üzerine gelip tıklıyoruz ve seçiyoruz. Seçeceğimiz başka obje yoksa seçme işlemini bitirmek için Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırına bakıyoruz şimdi. Komut satırında Specify Base Point şeklinde bir ileti var. Bu iletiyle objeyi hangi nokta etrafında döndüreceğimizi belirleriz. Örneğin biz seçtiğimiz bu objeyi şurada gördüğünüz çemberin merkezi etrafında 45 derecelik açıyla döndürelim. Bu noktayı referans olarak, yani döndürme noktası olarak seçmem lazım. Bunun için Snap to Center düğmesini tıklıyoruz ve bu küçük dairenin, bu küçük çemberin merkezini tıklıyoruz. Komut satırına yine bakıyoruz. Specify Rotation Angle şeklinde bir ileti var. Bu ileti bize objeyi ne kadar döndüreceğimizi soruyor. Biz 45 derece demiştik. Klavyeden 45 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi seçtiğimiz obje buradaki küçük çember etrafında 45 derece dönmüş oldu. Dönme yönünü hatırlatalım. Biliyorsunuz AutoCAD'de varsayılan dönme yönü saat ibresinin ters yönüdür. O yüzden objemiz şu anda saat ibresinin tersi yönünde 45 derecelik açıyla döndürülmüş oldu. Şuradaki açıyı ölçersek 45 derece olduğunu göreceksiniz. Ölçelim örneğin. Bu komutu, ölçme komutunu sonra göreceksiniz. Gördüğünüz gibi şuradaki açımız 45 derecedir. Tekrar geri alalım biz bu işlemi. Eğer bu açıyı eksi 45 olarak girseydim bu sefer saat ibresi yönünde dönecekti objemiz. Bir de o şekilde yapalım. Rotate komutunu çalıştırıyoruz. Çevireceğimiz objeyi seçiyoruz. Seçme işlemi bittikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Döndürme noktasını seçiyoruz. Bunun için Snap to Center düğmesinden faydalanıyoruz.
Döndürme açısı olarak eksi 45 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi saat ibresi yönünde bu sefer 45 derece objemiz döndürülmüş oldu. Rotate komutunun içindeki referans seçeneğini uygulamak için komutumuzu tekrar çalıştıralım. Döndürülecek objemizi seçiyoruz. Seçme işlemi bittikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Specify Base Point noktası olarak şurayı seçiyorum bu sefer. Burayı tıklıyoruz. Şimdi köşeli parantez içindeki referans seçeneğini seçmek için R yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Specify the reference angle iletisine örneğin şu kenarı referans alalım. Bunun için Endpoint düğmesini tıklayıp şu noktayı tıklayalım. İkinci nokta için yine Endpoint tıklıyoruz. Bu sefer bu çizginin diğer ucunu yakalayalım. Gördüğünüz gibi şu kenarı referans alarak istediğimiz açıda bunu döndürebiliriz. Veya bir nokta belirleyerek bunu çevirebiliriz. Örneğin biz şuradaki yatay objenin şu noktasına kadar çevirelim. Bunun için endpoint'i tıklıyoruz ve bu objeyi yakalayıp tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kenara göre objemizi referanslı olarak çevirmiş olduk.